Evet baylar, bu boğayı kesinlikle boş geçmedik. Çünkü yeri geldi spotta çoğunlukla kaldıraçlı işlemlerde gayet iyi bir kasa yaptık. Artık boğanın sonuna, daha doğrusu Bitcoin'de muhtemeldir boğanın sonuna gelirken bir tatil hak ettik. Saunadır, jacuzzidir. Bir tatili hak ettik değil mi? Arada bir coşmak farz. Bu esnada Bitcoin'de sıradaki stratejimi paylaşma vaktim geldi. Şunu yapacağız. Haftalık grafiği alsam bu grafiği. Bu görüntüde haftalık grafikte üst mavi trendi yukarı direkt deldi geçti. Beklentilerin aksine. Ya şurada hepimizin bildiği bir nedir? Şöyle çizelim. Ortalama bir boğa bayrağı vardı. Ha geldi. Bu biraz kabaca fazla mı görünüyor? Fazla görünüyor. Yaklaşık aynı değerde 100 bine tekabül eden bir boğa bayrağı vardı. Ve bu kesinlikle tamamlandı. Şu an ben düşünüyorum ki daha kısa zaman dilimini alsam time frame'e. Burada 100 binde shortlamayı düşündüm. Ama trend bizim ejderhalı trend indikatörünün de çizdiği gibi şu siyah noktalı trendi muhtemeldir aşağı kırdığında direkt bir miktar aşağı düşmesi gerekiyor. Ha, hiç 100 bine dokunmayabilecek bir görüntüsü var. Ben dedim ki biz bunu 100 binde shortlarız. Şuralardan. Şuralar 100 binden bir shortlarız diye düşündüm. Tabii yaklaşık olarak 100 bine hiç dokunmadı. Ha, gelir buradan aşağı düşerse böyle bir ihtimal, yüksek ihtimal sağa doğru yılan yapacak, konsolide bir hareket yapacak, yatay ilerlemeye başlayacak. O esnada altcoin'lerde pump göreceğiz ki ben BAT girdim. Neredeyse full kasa BAT girdim BATcoin'de. Ha bize 3x 4x yapsa güzel bir para. Yani öyle meme coin'lerdeki gibi 10x'in peşine düşersek ya batarız ya çıkarız. Şu olacak Bitcoin'de muhtemelen. GME'deki, CME'deki gap var. Ha onu artık bir daha görebilir mi? Şuralarda bir yerde CME'deki gap'i var. Neresi oluyor? 77-78'ler. Bir daha burayı görebilir mi? Görmesi için yüzde kaç düşmesi lazım? Görüyor muyuz? %20 düşmesi lazım. Ha bunu daha önce de yapmıştı. Ne zaman yapmıştı? Eğer 3 günlüğe geçersek. Daha önce de o boğa sezonunda yüzde kaç düşüşler yapmıştı? Şöyle tepeden dibe. Yani %30'a yakın düşüşler yaptığı oldu. Kaç kere? 1, 2, 3, 4 kez bunu yapmış. Sonrasında zaten Dibi görmüştük. Bu sezonda muhtemelen yataya bağladığında altcoin'ler pumplayacak. Ha, burada asıl mesele 100'ün üzerini görer miyiz? Ben 100 civarında yine bir shortlardım. Kesinlikle 100'ü öyle tek aşamada geçebileceğini sanmıyorum. Üstüne geçirseler bile muhtemeldir. Bakın şuradakini yapacak. Şurayı görüyoruz tepe. Bir miktar geliyor burada üstüne atıyor. 100 binde de belki böyle bir hareket yapacak. Bir miktar üstüne atacak. Ondan sonra dump.